Yarışı kaybettin. Belki aşkta kazanmak istersin. Evlilik teklifim hala geçerli.
Rus salatasına doydun mu yoksa Rıza Kabakoz? Seni terk ederken havuzda bir tek Serdar Ortaç yoktu zira.
Sultan bak.
Hataydı, hayvanlıkta alkollüydüm. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yemin ederim bitti artık. Affet beni. Bir şans daha ver. Bizimkisi devlerin aşkı. Herkes sever, biz taparız. Kara sevda diye bir şey var.
Artık yalnızca ezip geçmek istediğim bir rakipsin benim için. Bu koşunun intikamını Ege koşusunda alacağım senden.
Tamam, kabul. Sen kazanırsan çiftliğim, atlarım, her şeyim senin olur. Düşerim yakandan, terk ederim bu şehri.
Sen kazanırsan?
Benim olursun. Karım olursun. Kadınım olursun.